Babam şeker hastasıydı. Doktor demiş ki babam demiş ki bezine dikkat etmezsen bir sene sonra gözüne vurur demiş. Hmm. İki gözü ama aldı anadan. Şeker gözüne vurdu. Şeker, iki gözü kapandı. Bu ne yaptı ya, yedi sene gözü görmedi.
Babayın.
Babamın. El arabasına koydum, camiye götürür getirirdim. Şöyle kar olurdu, makine yoğdu, su yoğdu. Karı kürürdüm, tandırı yakardım, suyu kaynatırdım. Çamaşırını, banyosunu yaptırır şuraya koydum. Her gün mü her gün, her gün mü her gün.
Sen cennetliksin.
Babanı o ka- karda kışta da mı götürürdün arabayla?
Hafif karlarda şöyle ilerisini açardım.
Hiç hiç of demedin yani.
Açardın.
Hiç of demedin.
Hiç of demedim. Şöyle kar olurdu, onu kürürdüm. Tandırı yakardım. Kazanla suyu kaynatırdım.
Banyosunu yaptırırdın.
Evde su yoktu, enerji yoktu, makine yoktu. Astabını yıkardım. El arabasına koydum. Ta götür çeşmede dururlar gelirdi.